6 Şubat depreminden sonra Aslanbey mahallemizde 80'e yakın ağır hasarlı binamızın yıkımı gerçekleşti. Şu an bitme aşamasında. Bugünden itibaren biter bitmez Battalgazi Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü personeli mahallemizde detaylı bir temizlik yapmaktalar. Bu hususta Battalgazi Belediye Başkanımız Sayın Osman Güder Başkanımız nezdinde teşekkür ediyorum. İnşallah daha yaşanılabilir, daha temiz, daha güzel bir mahalle için, daha güzel bir Battalgazi için el birliğiyle hep beraber çalışmalarımıza devam edeceğiz. Allah razı olsun. Emeği geçenlere çok çok teşekkür ediyorum.
Battalgazi Belediye Başkanı Osman Güder.